Neden değiştirdiniz bu oyunun giriş şeyini? Çok korkunç olmuş. Tamam, kabul et. Ben bu oyunu daha önce oynadım ki. Fakat nasıl oynandığını unuttum. Bence aşırı mantıklı. Şimdi başlayacağız. Ee, normal çok zor olurdu. Ben easy'de oynayayım önce. Easy. Tamam. Ee, başla. Çok da iyi İngilizcem yoktur benim. O yüzden hiç bok anlamayacağım büyük ihtimalle. Başlayalım. Granny, lütfen beni korkutma bacımsu. Ta hatırladığım kadarıyla ilk başladığımız odada hiçbir şey yoktu. Yani bir doğabilir miyim? Uyanabilir miyim artık? Teşekkürler. Hı. Okey, hadi gidelim. O salak karı nerede? Bir dakika, şunu şöyle yukarı alalım. O salak karı nerede? Ben buraya kaçarım şimdi. Ama o gelmez. Anam, kapı açma sesi duydum. Kapı açma sesi duydum, Allah kahretsin. Gir. Burada bir şey var mı? Yapboz parçası var. Hiçbir işimize yaramaz. Ben ne yapayım yapboz parçasını? Allah Allah. Bu ne? Part of shotgun. Hmm, silah parçası. Güzel. Git bakayım. Teddy. Başka bir bok yok. Ha, ses çıkardım. Hayır. Aha, geliyor. Tamam da devirdim. Tamam, kurtuldum. İşte bu. Kapan kurdu bir yere. Hayır. Neden kapan kuruyorsun? Engelli misin? Geri zekalı. Ben niye bu kadar yavaş ilerliyorum yalnız? Bir bana bunu <laughs> açıklayabilir mi? Karpuz. Tam granny'lik bir şey. Benim beyin gene mük. Lütfen işime yarar bir şey çıksın içinden. Bu ne? Playhouse key. Ses duyuyordu diye hatırlıyorum. Duymasaydı bunu duymuştur. Gir. <laughs> O şimdi gelir buraya. Manyak karı. Aa, geldi. Ben yokum burada. Dur. Ben yokum, git. Git, ben yokum, git. Lan gitsene. Manyak karı. Ha, bu kapı kapanıp açma seslerini duymuyormuş. Ben duyabiliyordum. Granny uzaklaştı. Şurada bir ses çıkartıp hemen şuraya gelebilir miyim ki acaba?
O buraya gelsin. Gülme lan şerefsiz. Oyundaki sesler inşallah size gidiyordur. Ben hiç ayarlamadım onları çünkü. Yalnız o oradan çıktı. Biz şu an mal gibi ortada kaldık. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Şuradan olur çarpmayalım. Çok fazla ses çıkar. Geliyor mu? Hemen gelme. Ne olacak benim bu sonum? Şunu devirmeyeyim lütfen. Şuradan gidelim bir de. Belki burada bir şey çıkar. Bir yerlerden bir kapı açılma sesi geliyor ama Allah bilir nerede. Bu ne? Spark plug. Bu bir araba parçası. Bizim işimize yaramaz. Bekle, burada bir şey var mı? Yok, tamam. Sen benim işime yararsın, gel. As. Bu bizim ne işimize yarıyordu lan? Kestim. Şey çok merak ediyorum. Acaba kaçabilecek miyim? İnş kaçarım. O manyak karadan kurtulursam. Gerizekalı aşağıda bir şeyler devirdi. Bak Granny, hiç saklambaçlık havamda değilim. Geldi mi? Anam buradaymış. Salak karı. Kaç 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 kaç. Görmedi inç. Has. Köşeye sıkıştım. Ne bakacağım? Nerede? Ne yapabilir ki, en fazla öldürür. Ama ya of. Ben ne yapayım senin hayırsız örümceğinden gelecek şeyi. Aç. Bundan açık açık açar çıktı. Şimdi Granny gelecek. Bodrum'dayım aşko, gel. Tabi istiyorsan. <laughs> Elimde bir çark var. Amaçsızca bahçeye gidiyorum. Ne bilmiyorum.
Oyunun mantığını dediğim gibi unutmuşum. Git. Az az, az buz bir şeyler biliyorum. Granny mutfağa götürdüm ben, değil mi? Çekici bulmamız lazım bizim. Çekici. Lağımlara düştüm, iyi mi? İğrenç. Seninle abudik gubidik saklambaç oyununu oynamayacağım. Burada ne var? Ha buradan, aha. İhtiyacımız olan şey burada. Bize ok lazım. Onu koya koya oraya mı koydun? Dun dun dun. Şuradan gidelim de beni görmesin. Yoksun değil mi? Ama bu da arabanın arkasına kondu. Ben bunu niye aldım şimdi ya? Ses çıkmadı lan. Yürüme sesleri benden mi geliyor? Granny'den mi? Ben onu çözemedim şu anda. İnşallah benden geliyordur. Has. Ananı. Kaç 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 kaç. Allah belanı verecek. Kağıdı okudum. Garajdaki kağıttan anladığım tek şey burada beş gün oldu. Acaba onu ben mi yazdım? Ha, ben yazmamışımdır. Benim el yazım o kadar kötü değil. Kuşunda ne var? Ne yapıyorsun lan it? Salak. Lan hayır! Bana gelme. Mal bu karı, mal!